Görünmezlik iksiri içtiğim için beni kimsecikler görmüyor. Şimdi köyde kimler iyiymiş kimler kötüymüş görelim. Kötü olan insanları cezalandıracağım. İyilere de hediye vereceğim. Köyü izleyelim bakalım kimler iyiymiş kimler kötüymüş.
Acele etmem lazım ya. Çok acele etmem lazım. Of of.
Bu Doğukan'ın da çok acelesi varmış gibi görünüyor. Şimdi sana bir güzel bir sınav verelim bakalım iyi misin kötü müsün?
Havuçlarım sanırım oldu ya. Vallahi mis gibi havuçlarım oldu. Of of çok güzel. Aha, arkadaşlar sizler de burada mıydınız? Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Patrick'in yanına gideceğim arkadaşlar ve onlarla çok güzel bir şeyler yapacağım. Ona havuçlarımı vereceğim arkadaşlar. Patrick dostum ben geldim. Tık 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 tık. Kapıyı aç dostum, kapıyı aç. Dostum merhaba, hoş geldin. Hoş buldum, bak havuçlarımı getirdim sana. O kadar güzel havuçlar getirdim ki. Bunlar var ya efsanevi havuçlar yani. Ona dostum bu havuçları biz yaptık. Tabii ki de biz yaptık dostum. Tabii ki de biz yaptık. Bu arada arkadaşlarım sizler de hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ana ne yapıyorsun?
Ana sanki ben bir Freddy gördüm.
Ana nasıl gördün?
Böyle bilmiyorum, gördüm.
Ana yola Freddy miredi görmüyor mu?
Gördüğüme eminim la.
Beni nasıl görmüş olabilir? Görünmezlik iksirim var benim.
Ana hemen tam arkanda la.
Ne? Nerede?
Ana yukarıda.
Burada mı?
Ana orada la.
Dostum bu hayal aleminde yaşıyor vallahi de billahi. Ana vallahi hayal aleminde yaşıyorsun sen. Burada vallahi Freddy miredi yok.
Ana ben yanlış gördüm la o zaman.
Dostum bunu boş ver, eve gidelim. <laughs> Burada beni. Patri, burada bir tane bir şey buldum. Ana dostum, o ne öyle? Vallahi bilmiyorum, burada bir çanta var. Bu çantayı ne yapsak la? Ana bilmiyorum ki dostum, içinde ne var baksana. İçinde mi ne var? Hemen bakalım Patri. Oy! Bu ne böyle? Burada bir sürü para var. Ana dostum bu paralar bizim mi? Hayır dostum, bu paralar bizim falan değil. Burada bunun sahibi olabilir. Oo dostum gerçekten onun sahibi olabilir mi? Nereden biliyorsun? Ana vallahi bilmiyorum ya, vallahi bilmiyorum.
Paramı kaybettim. Paramı kaybettim. Paramı kaybettim.
Ne? Paran mı? Ne kadarcık bir paradan bahsediyorsun sen?
Ben bayağı para piyangodan bilet bulmuştum ve kaybettim. Bir tane çantanın içindeydi. Çanta gördün mü hiç?
Ana çanta mı? Ana elimdeki çanta olabilir mi la Patri? Aa dostum olabilir mi gerçekten? Dur bir dakika, siz burada bir bekleyin. Ne kadar var bunun içinde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Senin paran çantanın içinde ne kadar vardı?
O tam tamına 12 tane vardı la.
12 mi?
12. Al bakalım sana 12 tane. Çantanı ben buldum. Hayrını gör.
Aa, çantam. Teşekkür ederim. Allah ne muradım verse versin la.
Ana, çok teşekkür ederim. Patri, iyilik yap iyilik buldu eller. Boş ver. Biz evimize gidelim. Görüşürüz sana da, bay bay. Dostum iyilik yaptık ya. Vay, yaşasın. Tabii ki de iyilik yaptık. Çünkü iyi bir insanız biz. Hadi gel evimize gidelim. Biraz oturalım evimize. Gel gel. Dostum ama bir şey diyeyim mi? Evimdeki eşyaların gitmesi çok kötü oldu yani. Ya dostum Patri, valla evimdeki eşyaların hepsinin yenisini getireceğim diye aldın götürdün valla. Dostum merak etme, yarın evini düzene sokacağım. Ana düzene sokacaksın tamam değil. Aha, araba sesi geliyor. Dostum araba mı? Aha. Bu ne böyle? Ana Patri Lamborghini mi ben mi yanlış görüyorum? Ana dostum vallahi billahi Lamborghini. Ana vallahi billahi Lamborghini. Bu benim mi la? Ana dostum bu bizim olabilir. Vallahi billahi bu bizim olabilir. Patri ne diyorsun sen? Vallahi bilmiyorum ama bu bizim olsun dostum. Vallahi Patri sanırım bu bizim ya. Çok heyecanlıyım. Sanırım yaptığımız iyiliklerin karşılığı olarak evren bize Lamborghini verdi. Uy atla dostum. Oo dostum gerçekten çok eğlenceli. Ana hadi gidiyoruz. Allah! Oo dostum yanla yanla. Of of yanlayalım bakalım. Süper bir şeymiş bu. Gerçekten süper.
Bunların hepsi senin yaptığın iyilikler içindi. O Lamborghini istediğin kadar sürebilirsin. Şimdi diğer köylülere bakalım bakalım nasıl insanlar varmış görelim.
Anne hemen başkandan para istemem lazım la. Anne başkan ne yapıyorsun la burada? Ana ne yapayım la? Düştüm buraya, lütfen bana yardım et. Ana başkan orada durmuşken çok sefil görünüyorsun la. Ana ben sana gösteririm la, manyak mısın? Kurtardan sana bir merdiven getir la. Ana başkan benim maaşa zam yapacağım değil mi? Ana ne zamı la, kurtar beni la. Ana zamı istiyorum la. Ana zam vermiyorum la, kurtar beni la. Zam yoksa kurtulmak da yok la. O zaman valla Allah yardım etsin, ben gideyim.
Demek kötülük yapmayı seçtin he? O zaman cezasına katlanacaksın.
Ana vallahi billahi başkanı da bıraktım gideyim. Ama kötü bir şey hissediyorum lan sanki. Ana ne oluyor lan bana? Ana! Aa, ne oluyor lan? Ana! Anam yıldırım çarpıyor. Ekmeğimi bastım lan. Aa! Yıldırım çarpıyor.
Ana, çukurdan sağ salim kurtulmayı nasıl başardım la? Ana, neyse evime gideyim. Serverin yöneticisiyle konuşacağım.
İşte benim dışında başka birisi kötü olursa böyle çarpılır. Şimdi bakalım başkan nasıl bir insan çıkacak. Başkana da güzel bir numara yapalım.
Alo, yönetici merhaba. Maaşımıza zam yapabilir misiniz? Köyü çok zor idame ettiriyoruz. Köylüler zam istiyor ya.
Zam değil ama sana bir haberim var.
Anne, nasıl bir haber? İyi mi? Kötü mü?
Köyünüze meteor yağacak. O yüzden oradan sadece sana haber verdiğim için kaç git oradan. Meteora sakın yakalanma.
Anne, meteor mu yapacağım? Hemen bir şeyler yapmam lazım. Ben gidiyorum. Anne, kaç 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 kaç. Hemen köyü düzenli bir şekilde korumam lazım. Ana, obsidyenle köyü koruyabilirim şöyle. Ana tamam, 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Ana meteor gelmeden önce hemen köyümü korumam lazım la. Ana ben başkanım. Başkan dediğin köyü korur. Ana azıcık bir yer kaldı. Burayı da tamamladım mı? Şöyle bakalım. Tamamdır. Tamam oldu. Artık köyüm gayet güvenli olacak. Meteor yağmuruna dayanıklıyız.
Demek kaçmak yerine köylüleri korumayı tercih ettin. Sen gerçekten iyi bir insansın. Benim gibi kötü olmadığınız için teşekkür ederim. Ben gidiyorum bu köyden. Ama gitmeden önce de inşallah hediyemi beğenirsin.
Dostum sanırım bir sıkıntımız var. Ay yok dostum ya, hiçbir sıkıntı yok. Bu araba şey oldu. Ne oldu? Nazar gitti, nazarı gitti. Ana nazarı mı gitti? Anne bu arabayı sonra çekiciyle kaldırmamız lazım Patri. Dostum ama çok klas durmuyor mu? Duvarın içinde Lamborghini var. Ana. Evet. Şunu kırarsak ne olur la? Ana Lamborghini duvarın içinde kaldı la Patri. Aa dostum boş ver ya. Vallahi boş ver, gel gel köyümüze geri dönelim. Köyümüze geri dönelim. Allah uzun zamandır köyde değiliz. Köye herhangi... Aa! Patri buraya bakman lazım dostum. Ne? Bu ne böyle? Dostum motorumuz var. Vallahi motor var. Atla Patri atla. Oh, atlayayım dostum. Atla atla. Atlayamıyorum, bu tek kişilik. Tek kişilik mi? Tamam köyde buluşuruz Patri. Aa!
Köye bir şey olmuş la Patri. Ne olmuş dostum? O beni üzdün. Tamam tamam, sıkıntı yok. Oo arkadaşlar, burada çok güzel bir motor buldum ama köyümüzde bir şey olmuş. Aa, o ne lan? Zümrüt'ten ev var orada. Aa başkan. Başkan merhaba. Anne! Allah vallahi eziyordum seni başkan. Başkan ne oldu başkan? Ne yapıyorsun burada?
Ana meteor yağmuru yağacak dediler. Saatlerde bekliyorum, yağmıyor la.
Meteor mu? Dostum meteor mu? Ana başkan ne olmuş la senin evine böyle? Ne oldu la başkan?
Ana vallahi bilmiyorum la. Evim zümrüt olmuş la.
Ana! İyilik yapınca sanırım bugün bir şeyler oluyor. Bugün bir köyde bir şeyler var. Vallahi anlamadım.
Ana vallahi ben de anlamadım la. Ana evim zümrüt valla benim.
Vallahi zümrüt olmuş.
Ana çok mutluyum lan.
Ana hayırlı olsun başkan.
Ana teşekkür ederim la.
Ana bugün arkadaşlar sanırım iyilik yapınca bir şeyler oldu. Ben de anlamadım. Eğer anlayanlar varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı kesin unutmayın arkadaşlarım. Vallahi şu an çok tuhaf bir gün. Öyle dostum. Vallahi çok tuhaf bir gün geçiriyoruz. Ana başkan. Ana iyi misin?
Ana bak zümrüt olmuş lan. Ama daha önemli bir şey var la.
Ana ne oldu la?
Ana evimin arkasında bir şey var la.
Ne var?
Çözemedim ben de vallahi billahi, kutuya benziyor.
Kutuya mı benziyor? Anne! Bu mu la?
Ana bu işte kutu mu bu?
Ne ola kutu değil. Bu Tesla, benim eskiden bir tane arkadaşım vardı, Taha'ydı ismi. O Tesla çok istiyordu. Sanırım ona Niyaze'den gelmiş bu.
Ne? Daha mı istiyordu la?
Vallahi Taha istiyordu.
Daha istiyorsa benim ne Tesla var la?
Aa, ne bilmiyorum. Hadi sür gitsin bari. Taha'nın niyetine sen sür.
Ana süreyim la.
Bir bakalım.
Ana bineyim. Aa! La dur la.
Kapağı kapat. Şuraları kapat. Kaputu kapatalım. Şu yandaki kapıları kapatalım iyice. Aa dur, kaputu iyice kapatalım. Aa, oo, kaputun içine bir şeyler koyabiliyormuşuz. Aha bunu da kapattım. Yan kapıları da kapatalım. Şöyle çek. Onu da kapatsana.
Ana onu da ben kapatayım la.
Ana onu da kapat.
Ana dur şöyle kapatıyoruz. Şöyle açıyoruz.
Aa, tamam şunu kapatalım şuradan. Kapatamadım ben.
Ana boş ver böyle süreceğim.
Tamam sür bakalım. Hadi hazır mısın? Yanına oturuyorum. Beni bekle. Aha dur la. Aha bindim. Arka koltuğa bindim.
Ana hadi gazlıyoruz mu la?
Ana gazlayalım.
Sürüyorum.
Sür.
Gaza basıyorum.
Gaza bas.
Evet. Gitmiyor.
Niye?
Bilmiyorum gitmiyor la.
Ana niye gitmiyor la?
Bilmiyorum vallahi gitmiyor lan.
Ana nasıl gitmez? Neyse en azından Tesla'ya bindik. Dur bay. Oha vallahi gidiyor sanırım. <laughs> Aa vallahi başkan gidiyor.
Ana gidiyorum lan.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha böyle sonuna gelelim. Hepinizi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Sağdaki solda videoları tıklayıp onları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.